De Kalemlik Orman Kampı'ndayız. İlk giriş için bir yarım saat keşfetmek için süre tanıyorlar. Çok güzel. Girdik, bakacağız. Beğenirsek kalacağız. Şöyle ileride çadır ofisi var. Şu an için 2023 yaz ücretleri deniz kenarında karavan günlüğü 500 TL. Kişi başı giriş 80 TL. Şu ileride. İlk girişten bayağı bir ileri gidiyorsunuz. 1600 metreydi değil mi Barış?
Evet.
1600 metre sonra ulaşacağız denize. Yol bu arada bayağı bir dar. Bildiğiniz patika yol diyebiliriz. Bizim için bu ilk deneyim. Var, şu an rampa çıkıyoruz hafif. Kaçta çıkıyorsun Barış?
20 ile falan çıkıyor.
20 ile kaçıncı vites?
8. vites.
Sanırım birinci vites demek istedim. Aa, aşağıda çocuk park alanı falan var. Şansımıza Haziran ayındayız. Evet, 1600 metre sonra bir çadır ofisi var. Etrafta şöyle çadırlar var. Şöyle gösterebilirim. Buradan bilgi alacağız. Şu anda nasıl bir yere gideceğiz çok merak ediyorum ben de. Bayağı evlerin içinde. Aşağısı evler Barış. Şurada evler var yani. Evet. Bakalım, gerekli bilgileri alalım. Evet, biraz önce bahsettiğim Kalemlik Orman Kampı. Deniz kenarına geldik. Burada sandallar var. Şöyle yunuslar falan var. Kullanabileceğiniz. Şurada denize sıfır biraz önce bahsettiği karavan kamp alanı dediği yer muhtemelen burası. Şurada birkaç tane karavan var. Çadır da var.
Şöyle biraz denize doğru ilerleyeyim. Burası sandalların gittiği yer. Normal denize girilen yer başka bir yer. Yan tarafta orası. Şey güzel ama restoran var. Market var. Şöyle çıkınca. Şu tarafta soyunma kabinleri, duş alanları. Şu ileride market, restoran hepsi var. Bakalım burada kim varmış? Selim.
Günaydın.
Günaydın. Evet, daha doğal orman kampı olarak düşünebiliriz.
Karavan değil de çadır için belki. Plajı şurası gösterdim plajı.
Evet, plaj şu ileri alan. Orayı mı kullanabiliyoruz? Yani bir...
Sanırım orası gireceğimize girilen yer. Çünkü buradan tekneler mekneler var.
Evet, burası tekne giriş alanı gibiydi. Bakalım bir. Evet. Şu ileride market var. Burası soyunma kabinleri, duş alanı. Şuradaki yer barbekü alanı gibi değil mi Barış?
Evet.
Şöyle. Şey güzel ama sunulan imkanlar güzel.
Restoran da var burada.
Aynen. Tam karşıda restoran var. Şu yukarıda yamaçta çadırlar var. Şurada.
Çok yamaç bir yer ama.
Aynen.
Çadır kurmak için de çok yamaç.
Karavanı bayağı uzağa park ettik. Şu an oraya doğru yürüyoruz. Biraz önce denize sıfır karavan kamp alanı 500 TL dediği yer muhtemelen şurası değil mi Barış?
Evet.
Şurası. Ben şeyi merak ediyorum. Bu denize girilen alan neresi? Burada birkaç tane karavan var.
Evet, denize sıfır mı sıfır. Orada sorun yok. Şöyle birkaç kamp var. Bugün hava yağmurlu biraz. 18 Haziran ama şöyle. Vay, çok güzel.
Ama burada çocuklar için aileyle falan girmek zor biraz.
Evet, yani denizin çok sığ olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çünkü şurası bayağı yamaç dik iniyor. Yani böyle bir alan. Ben bir plaj göremedim açıkçası bu şekilde. Şu yukarıda da var birkaç tane karavan tam yamaçta kalan. Muhtemelen orman kamp alanı dediği yer orası. Denize sıfır dediği yerde burası. Buradaki restoranın şöyle bir alanı var. Çok güzel. Karavana geri dönüyoruz. Bayağı bir yürüyeceğiz sanırım. Yukarıda bıraktık çünkü. Bu yolda daha sonra geri dönmede sorun yaşamayalım diye. Şöyle. Ama şey çok güzel. Böyle çamlık bir ormandasın. Muhteşem bir doğa. Denizde tamam kumsal yok. Ama doğayla baş başa kalmak için mükemmel. Burada da konaklayan karavanlar var. Şu an saat 8. O yüzden biraz sessiz olmalıyım. İnsanlar uyuyor olabilir. Belki sosyal medyada karşılaşacağımız karavanlar vardır burada. Bakalım.
Gezer miyiz birlikte?
Evet.
Selamlar. Belki tanışma fırsatımız olur.
Evet, belki birlikte de gezeriz.
İyi tatiller diliyoruz, gezer miyiz?
Ama buraya bir hamak koymuş, çok güzel. Şey var ama. Şu binalar ne acaba Barış sence?
Şöyle veya lojman olabilir.
Hocam olabilir. Evet.
Yine bungalovlar var kalmak için. Otel gibi kullanıyorlar.
Özümün dünyasına da selam verelim.
Arabanın tekerlekleri şu.
Arabanın tekerlekleri.
Kapatmışlar tekerlekleri.
Evet. Burayı jelatinle sarmışlar değil mi Barış? Evet. Buradan karavan iner miydi Barış?
İnerdi.
Bayağı dik şu anda.
İner iner.
Geri dönüşü düşünüyorum da muhtemelen kaldığın yerde çevirip mi tekrar döneceksin?
<laughs> Evet.
Buralar bayağı full karavan. Muhtemelen burası ormanlık alanda karavan dedikleri. Bu alanın geceliği 400, öbür taraf denize sıfır olan 500 TL. Bu alanda full karavan var. Bir üst alanda da çadır var. Çıkış için buraya gösteriyor. Bizim Minnoş burada. Evet, Minnoş'a ulaştık. Dışına henüz bir tasarım yapamadık. 56 gündür sadece çekirdeğimlerine odaklandığımız için. Evet.
Evet, eğimli de durmuyor. İyi. Karavan, araba çeker mi çekmez mi şüpheliydik. Çok arkasına yük bindirir mi? Ama gayet normal görünüyor.
Evet. Bir sorun yok. Şimdi buradan çıkış yapacağız.
Kolay gelsin. Adın?
Evet. Kalemlik'ten dönüyoruz. Biz tercih etmedik. Birkaç sebep sıralayabiliriz aslında bunun için. Yani tek bir sebep değil. Aslında bence bunda yağmur da çok etkili oldu değil mi Barış?
Evet, hava kapalıydı.
Evet. Aslında doğa güzel bir yer. Niye tercih etmedik Barış?
Ya, biz şu an orman kampı değil, plaj kampı, tatil kampı düşünüyoruz. Çünkü burada uzun süre kalman lazım. Çünkü denize gidip gelebilmen, biraz yürümen gerekiyor.
Bir de dikti sanırım.
Dik yamaç bir yerde. Hani böyle şey, hani uzun süreli bir orman kampı, doğal ortam düşünürsek evet, burası kesinlikle tercih edilebilecek bir yer. Çünkü sosyal imkanları da fazla. Restoranı var, marketi var, bayağı da geniş de o marketler. Yani birçok şeyi bulabileceğimizi düşünüyorum ama bizim kısa süreli bir tatil olduğu için daha hızlı böyle denize gir, aksiyon al, yemeğini ye, bir daha denize gir gibi hani hızlı hızlı hamleler yapabileceğimiz bir yer. Burası daha uzun süreye hitap ediyor.
Bir de çocuk için uygun değil bence.
Neden?
Çok dik, yani denizin sığ olmadığını düşünüyorum açıkçası.
Denizle karavan arasında mesafe biraz fazla. O yüzden çocuğa bence çok uygun değil. Çünkü çocuk git gel yapabilir.
Evet, biz olmadan da
Diyoruz ama Selim bu arada.
Selim.
Selim, selam vermek ister misin?
Bye bye.
Haydi günaydın minnoş.
Evet. Selim de burada.
Yağmurluğunu giymiş bir Spider-Man. Evet, çıkıyoruz.